Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. on iki on sekiz Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, bu hafta enerji gezegenimiz Mars burç değiştirecek. on iki Ocak'ta Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek. yirmi Şubat'a kadar Mars Balık burcunda ilerleyecek. Sizin dokuzuncu evinizde ilerleyecek. Bu dönemde özellikle, e, seyahatler, yurt dışı bağlantılı işler, hukuksal konular, eğitimle ilgili kavramlara biraz daha enerji harcayabilirsiniz ya da zaman zaman bu alanlarda, e, stresli ya da mücadele etmenizi gerektiren durumlar da ortaya çıkabilir. E, özellikle seyahatler, e, yakınlarınız veya akrabalarınızla olan iletişimlere biraz daha temkinli yaklaşmalısınız. Bu hafta ayın pozisyonlarını incelediğimizde evet, haftaya Ay Terazi burcunda başlayacak. on ikisinde ve on üçünde Ay Terazi burcunda ilerlerken sizin için de biraz daha eve ait konular, yuvanız, aileniz, ebeveynleriniz önceliğiniz olabilir. E, aileyle olan ilişkilere biraz daha temkinli yaklaşmalısınız. Ancak çok destekleyen, e, pozisyonlar da var. E, ev içerisinde bazı davetler verebilirsiniz. Örneğin evde bir toplantı düzenleyebilirsiniz veya evle ilgili ihmal ettiğiniz konularla biraz daha fazla uğraşabilirsiniz. Ayın on dördünde Ay Akrep'e geçiyor. Daha sosyal, daha duygusal etkiler var. E, romantizm artabilir, aşk yaşamınız biraz daha öne çıkabilir. Bunun yanı sıra çocuğu olanlar için de çocuklarla ilgili konular hafta ortasında ön planda olacak. Ayın on beşinde yaşamınızdaki bayanlarla ilişkilere biraz daha temkinli yaklaşmalısınız. Bu anneniz olabilir, yakın bir arkadaşınız veya sevgiliniz olabilir. E, alınganlıklar, kıskançlıklar, yanlış anlamalar olabilir. Ay Akrep burcundayken duygularımız, düşüncelerimiz biraz daha içe dönük olur ve, e, çoğu zaman olaylara çok şüpheci yaklaşabiliriz ya da gereksiz kuruntular oluşturabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayın on altısında Ay Yay burcuna geçecek. Biraz daha iyimser enerjiler var. Günlük rutinlerimiz, evde veya ofisteki bekleyen konular, e, meşguliyetlerimiz arasında olabilir. Kendimizle ilgilenebiliriz, sağlığımız, kişisel bakımımızla ilgilenebiliriz veya, e, evcil hayvanlarımız varsa onlara biraz daha zaman ayırabiliriz. Ayın on altısında Mars-Satürn arasında oluşacak kare açıya da temkinli yaklaşmak gerekiyor. Bu zor bir açı. E, o nedenle kendinizi çok yormamanızı tavsiye ediyorum. E, her ne kadar işiniz çok olsa da lütfen dinlenmeye de zaman ayırın hafta sonunda. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz